Chamber bir.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ben size gelmiş herkes vuruyor.
Salak smoke'unu yakaladım.
Maymun herif ya. Vallahi maymun herif. Şebek misin abi sen?
Ya kanka çok iyi değil mi ya? Bu oyun böyle güzel değil mi kanka?
Oğlum adam Allah belanı versin. Bir onu da aldım.
Böyle oynayacağım, böyle oyna. Hadi git çöz. Hadi git çöz. Delirtmeyin lan beni.
Oğlum sakin ol lan.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Çekilin yolumdan.
Eline sağlık bu arada.
Attım.
Dostlarımı yok eğlenme sırası bende.
O ne oğlum, o mermi ne alaka?
Oraya geliyor, gösterme gösterme bakma. Bir de döndü.
Git savaş kanka, yardım et takıma. <laughs> Sana inanıyorum.
Atsana.
At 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 at.
Oo.
Line up, line up.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yerde.
yüz yirmi ya.
No no,
Adamlara şans tanımadık ya.
Orada batırdım ya ben. Vallahi.
Hayır gelin artık ya.
Vandal, Vandal.
Okay bro, relax.
If you play again, if you play again entry, I will fuck you, okay?
Bak gene geliyor, bak, bak.
I fuck you.
Domalt onu, domalt onu.
Now go win one v one amına koyayım. Orospu çocuğu ha.
Aradan bakıyor, aradan bakıyor. Dedim ben.
Ya amına koyayım çocuğu ya.
Başka bir seviye değil mi kanka ya?
seksen birim. A giriyorlar.
Nice.
Sadece bekle ya.
Önüm var. Arkana bir yerden.
Otursana, otur otur otur.
Ay.
Helal.
Kafalara dikkat.
O cross ne öyle ya?
Zantaras cross kanka.
Hadi be.
Tabi.
Chamber burada.
Çamur falan iyi kanka. Çamur. Amına koyayım.
Bak kanka chamber burada. Chamber'ı yatırdım. Yatırdım.
Sen yavaş bura şey.
Bombayı at.
Abi onu
Beyler sayda gireceğiniz mi?
Sessizlik istiyorum.
Mal abi bunlar. Bakacağım. İkisi de burada.
Mole attım mole.
Ben de öldürdüm zaten adamı.
Çözemez.
Vursana şu geleni. Kaçtı.
O niye sevdi abi? Boş ver bırak sevinsin ya. Bana vandal alıyor be. Koca yürekli reis. Koca ile bakar. Yine koca abi.
Tuttum kanka onu. Ama kanka. Uka var. İki uka.
yüz yirmi vurdum kanka. İkisi de uka gelecek.
Tamam, sıkıntı yok.
Arayın uka ölsün bakalım.
Düşman kaldı.
Bu da sonuncusu.
Kanka Heaven var.
Heaven'a smoke atıyorum.
Duman atıyorum.
Öldü mü ama?
Line-up'a çıkıyorum ben. Gir Phoenix.
Biri de City geldi.
Molly attım dört saniye. Tamam bakma, molly attım.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aman koyayım, önümdeki adamı vuramadım. Tamam kanka, yaraladın şu an.
Bravo. Sen şeye baksana, ona doğru. Short alıyorum ben.
Spike B'de düştü.
Şöyle üç.
Abi o nasıl?
Duman indi.
Kafa yedi.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk altı ya.
Yerinde.
Nice.
Buraya boşuna getirmedim.
Tamam, nereye kadar işaretliyor, bir şey yapar mısın?
Biraz bekleyin, öyle atın istiyorsanız. Yürüsünler.
Bak buraya kadar gidiyor.
Ciddi misin, oraya kadar gidiyor mu?
Evet, ultim oraya kadar gidiyor.
Tamam, harikasın o zaman, tamam.
Bekle, ben sana kol vereceğim. Bir, iki.
Bir şey beceremiyorsan yapma daha iyi.
Hadi oğlum, twerk atıyorsun işte böyle oğlum.
Beni öldürmeye metalden silahlarla mı gelmişler?